Dün dediğim gibi KlanSavaşı videosu açacağım dedim. Başlayalım. Ana hesabımı nasıl alacağım ilk? Böyle kaçıncı seviye bu? 13. Tamam, bunu saldıracağım. Ana hesabımı nasıl alacağım? Tamamdır. Evet, hepsi full. Tamamdır. Başlayalım. Aa, kışlayı bir halledelim. Bir dakika. Kışlayı halletmeden bir maça girmeyelim. Üçleriz ama gene de üçlemek için garanti üçleme olayını garantileyelim diyorum. Tamam, başlayalım o zaman. Saldır. Klan kalesi full. Saldır diyoruz ve başladık. Evet, ekran niye gelmedi? Tamamdır. Güzel. Güzel kullandık. Hava püskürtücüsü bir tane mi var? Nasıl lan? Ha, birisi buradaymış. Tamam, ben hemen oradan alalım bir. Tamam, amacımız onu almak zaten. Hiçbir şey yok. Tamamdır. Şunu şuradan saldık. Aldık aldık. Bizde. Bunu da alamazsam ne diyeyim. Aha. İyi. İyi girdik, iyi. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Uf. Minyon kralı nerede? Bastım şeyi. Biraz erken bastık. Aldık aldık, sıkıntı yok. Şu kralı balın artık. Harika. 3 dedik. Ben 3 dedik diye sayıyorum burayı.
Saldır oğlum. Vur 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 vur. Aferin. Üçledik üçledik, kolaydı. Kır şurayı. Harika. Telefon tutuyorum bu arada. Hadi oğlum. Alırsınız. Aldık aldık. Hadi ya. Aa, şunun canı çok az ya. Alamadık. Aman be. Alamadık. Tekrar da saldıramıyorum. Ne lan böyle? Neyse ben bu gen hesaplarını buraya saldırırım. Bura. Hangisi daha iyi olur? <clears throat> Hangisi daha zorlar can hesabı? Ben buraya onlar alır. Buraya ben alırım. Güzel. Buraya saldıralım. Hayret ya. Nereden atayım? At ya şuradan. Her türlü alırız burayı zaten. Burayı da alamazsam ne diyeyim? Güzel. Burayı aldık zaten. Kolay. Az önceki ilk maçım moralimi bozdu. Biraz kötü oynadım. Tamam, nerede bu?
Tamam, bitti zaten. Diğer hesaplara geçelim. Hangisiyle salacağım acaba? Ne yıldızlar sen bunu? Tamamdır. Bu marka şeyle salacağım. 12. seviye <coughs> 12. seviye. Ben bununla. Tamam. Buna şeyle salırım. İkinci en iyi hesabına salırım. Dur, hesap değiştireyim şöyle. Şöyle tamamdır. Değiştirdim. Harika. Bunda da şey vardı galiba. Evet, elektrolar açıklı. <coughs> Elektro ile salacağım. Dur lan, nereye gidiyorsun? Aa, büyüler tamam mı? Hayır, büyüler tam değil. Tamam. Tamam, ekledik mi büyüleri? Fullledik burayı da. Fullledik diye sayabilir miyiz? Evet, sayabiliriz. Tamam. Bitti ki lan. Aa, şeyler varmış burada, tamam. Şu aşağıda da var. Tamam. Şunu şöyle yap. Oldu. Bunu da alamasaydım. Bilemiyorum. Haydi oğlum, alırsınız zaten. Bitti. <clears throat> Buraya kolay 3 dedik zaten. Donmazsa. Aa, bir elektrik gitti.
Ortaya da alırlarsa bir buna birkaç saniye sürdü. Bir 30 saniye, bir 30 saniye sürdü şeyin. Aa, aldık mı? Güzel. Ben korktum. Elektro ejderin canı çok fazla hızlı eridiği için. Buraya bir gözcük yapalım. Burayı alalım. Burayı net alabilir miyiz? Aşağıdan salırsak alırız. Burada aa iyi. Bu belediye seviyesinde şey yok. Neydi? Şu cehennem kuleleri yok. O yüzden <clears throat> biraz kolay geçecek. Şu ikisini yok edersek bir dakikadır. <clears throat> Klan kalesini bir alayım bir bekle. Klan kalesini bir alalım. Takviye basalım. Takviyeleri değiştirelim mi bir dakika? <clears throat> Şöyle güzel. Satın al. Buraya fazla lazım balon. Saldıralım. Konuşamadım. Saldırdık. Bam. İşte. Bir dakika, burayı ne yapalım? Güzel. Bitti zaten. Heyecanlıyım. Oğlum zaten savunmaların yarısı gitti. Şuradan bunları salalım. Elim tutuyor ya. Alırsınız, alırsınız. Şeyler canlı bu arada. Aa, elektrik gitti. Sıkıntı büyük. <clears throat> Hadi oğlum. Hı hı. Aha, aldık bu arada. Güzel. 3 dedik, 3 dedik. Kolaydı.
İskeletlere yenildi. Ben korktum bu arada, alamayacağız ya. Ulan 14 yıldızla bitirdik ha. Tamam. Son şeyle geçelim. Son savaşı zaten kolay. Benim şu son hesaba geçelim. Hangisi bu? Ha, şu tamam. Tamam, başlayalım o zaman. Son savaş zaten kolay. Hiç bakmaya bile gerek yok. Burada hala elektriği açamadım. Çünkü iksir şey neydi şu? Ha, şunu bir kıralım. Zaten bitti. Yani bunu da anlamazsak bir şey demiyorum. Haydi oğlum kır. Kıramadı. Tamam, köşede kıyıda bir şey var mı? Yok. Şunu şuraya salırsak. Bitti zaten. Ben bunu bitti diye sayarım. Aga bitti, tamam hadi. Havai fişek de çok hızlı vuruyor ha. Harbiden. Evet, zaten burayı da alamasaydım. <clears throat> Bir şey demeyecektim. Bitti zaten. 14 yıldız. Klan savaş saldırmaya başlamışlar. 14 yıldız. 3 demişler zaten hemen. Bakalım bir nasıl saldırmışlar. Evet. Kim saldırmış? Harbiden. <coughs> Cadı hemen almışlar ha.
Tamam, burayı böyle almışlar. Abi buna 5. saldırmış. Tamam, Magne. İki tane hafif var da neyse. <clears throat> Burayı da aynı kişi saldırmış. Düşük level ya. Hı. Beni hiç kimse üçleyemez. Şu az önceki <clears throat> şu herif beni üçleyemez bu arada. Şu Bertil beni üçleyemez bu arada. Gözlük yapalım. Ne kullanıyor acaba? Kampları 11 seviyeymiş. Üçleyemez bu arada beni bu. Tamamdır. KlanSavaşı da böyleydi. Neyse işte böyle. Evet YouTube bugün de kadar olsun artık. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Videoyu sevdiyseniz abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.